Hey, ne yapıyorsun sen? Resmi düşürmeye çalışıyor. Allah seni var ya, Allah seni var ya. Sen bir cadı mısın? Sen bir cadı mısın? Sen bir cadı mısın? Hı? Hı hı. Ay seni ben yerim. Seni ben yerim. Abo ısırmaya çalışıyor. Ay telefonu. Seni gebertirim, seni gebertirim, seni gebertirim. Seni gebertirim. Cadı seni. Telefonu da düşürüyorsun. <laughs> Ay elim ısırdı. <laughs> Ay sen bir cadısın. Sen bir cadısın. <laughs> Kaç kaç kaç.